2 yıl süren yoğun pandemi döneminde doktor ve sağlık çalışanları büyük bir özveriyle çalıştılar. Aynı zamanda birçok hekim ve <clears throat> sağlık çalışanı da bu dönemde hayatını kaybetti ve bu şekilde bu hastalık minimum düzeye indirilmiş oldu. Hekim ve sağlık çalışanlarının biriken sorunlarının çözüleceği konusunda birçok sözler verildi. Kamuda çalışan hekimler, sağlık çalışanları yoksulluk sınırına dayanan bir maaşla çalışmaktadırlar. Yoğun iş temposu nedeniyle sağlık kuruluşlarında şiddet olayları her geçen gün artmaktadır. Yoğun iş yükü nedeniyle birçok hekim ve sağlık çalışanı ya istifa ederek özel sağlık kuruluşlarına geçmekte ya da dil öğrenerek yabancı ülkelerde iş bulmaya çalışmaktadırlar ve bu şekilde istifalar ve hekim göçü gittikçe artmaktadır. Türk Tabipler Birliği ve tabip odaları birçok kez hükümet nezdinde girişimler yaparak sorunların çözümü için başvurular yaptı. İş bırakma eylemleri oldu fakat herhangi bir sonuç alınamadı. Bu nedenle bütün bunları yeniden dile getirmek için 29 Mayıs Pazar günü Ankara'da Beyaz Miting düzenlenecektir. Bu mitingde Türkiye'nin dört bir yanından gelecek hekimler, sağlık çalışanları, diş hekimleri burada bir araya gelerek yine bu biriken sağlık sorunlarını dile getirmek için bu mitingde buluşacaklardır. Bu miting aynı zamanda sadece sağlık çalışanlarının hakları için değil, aynı zamanda halkın daha nitelikli bir sağlık hizmeti alması için de önemli bir buluşma olacaktır burada. Çünkü sağlık çalışanları ve doktorlar eğer çalıştıkları ortamlarda iyi, huzurlu çalışabilirlerse bu aynı zamanda halka da daha iyi bir hizmet sunacakları anlamına gelmektedir. Bu nedenle Ankara'da yapılacak bu mitinge hem bütün sağlık çalışanları ve halkımızı birlikte davet ediyoruz.